Arkaya çıkarsalar neler olacak?
Kero'nun cana bak. Canlara bak. 43, 66, 17, 50. Şimdi bir heal geldi belki Muj'dan ama. Yani rush kesildi. Yeteneklerin çoğu kullanıldı BBL'den round içerisinde. Adam avantajı hala orada. Kero Aslan'ı kaldırdı. Deneyecekler mi diye bakıyorum. Mr. Fallen Aslan'ı yakalamış. Muj yalnız o tabi basmalar iki takıma da gidebilir.
4'e 4 bu arada. Hala gerçekten çok fazla kaynak harcadı belki iki takımda ama BBL adına bir fırsat olabilir. 35 saniye buradan geri kaçmadılar. Lawson <laughs> harcamaya devam ediyor takım arkadaşının düşen Phantom'daki mermilerini. Şimdi bir flash'ı da var Vasili'nin. Burayı kontak bekleyecek. Yani şu radardan bakın. Alarm botu hiç patlatılmadığı için ya da orası tedirgin edilmediği için o kadar rahat bir pozisyon alımı var ki.
Evet. Yine B tarafındaki taret birazdan info verecek.
Nano sürü var. 15 saniye buradan hasar alarak girmek zorunda kalacaklar.
Tekman oraya bakıyor. Duvar kuruldu ama şanslarında bu arada Tekman deneyecektir. 10 saniye kaldı.
Oo, hasar alıyorlar.
Nanosür açıldı. aimDLL ölüyor orada.
Düştü!
Yakalandı. Taret vurdu aimDLL'i.
İnanılmaz.
LEGOO Vasili'yi vursa bile Lauzen'den bir Muj skoru sonrası.
Ne oluyor?
Tekman Lego'yu da vuruyor ve roundu bitiriyor.
Bitti. Hood için bitmedi round ama round bitti 7-5. İlk yarıyı Beşiktaş önde kapattı.
Heyecanını devam ettirmek için arayüz biraz daha böyle geriden takip ediyor.
5-3'ten sonra 5-3'ten sonra 4 evet 4 4-0 Hood yanıltı seride.
3-0'lık bir seri. 4-0'lık bir seri.
4-0'lık bir seri yaramaz Hood.
Yani bir maçın ilk yarısına 6-0'la başlıyorsunuz. Bir maçın ikinci yarısına 4-0 ilk yarıyı bitirerek devam ediyorsunuz.